Allah Allah, bu ağaçtan da ilk defa görüyorum ya. Bu ne arkadaş? Bal peteği gibi açmış ya mübarek. Allah Allah. Allah Allah. Şu gülün güzelliğine bakın. Rabbim, kırmızı gül. Allah Allah. Çiçeğe bakın ya Rabbim. Ne güzel yaratmış. Kuru bir daldaki şu renge bakın ya. Mor zambaklar. Ne güzel açmışlar. İçine doğru girelim. Allah Allah. Allah Allah. Böyle de sarı gül mü olur Allah'ım ya. Ya sen ne büyüksün ya. Sen ne büyüksün ya. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaratan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaratan. Ya hangi birini söyleyeyim size sayın seyirciler ya? Hangi birini söyleyeyim ya? Allah Allah. Şuna bak ya, şu ahenge bak ya. Nevşehir, Gülşehir ilçesindeyiz. Bir parkta, Sadabat Parkı'ndayız.